Hemen her kesim dedik ya, emeklide durum bu. İşçiler cephesinde ne oluyor bitiyor derseniz DİSK'in elli dokuzuncu kuruluş yıl dönümü nedeniyle Başkan Arzu Çerkezoğlu bir açıklama yaptı. Hem gelirde hem de vergide işçinin adaletsizliğe uğradığını vurguluyor. Bir asgari ücretliler ülkesine dönüştük diyor ve şu tespiti önemli. İşçi patrondan daha çok vergi ödüyor. Geldiğimiz nokta maalesef bu. Örgütlü işçiler neredeyse iki kat daha fazla ücret alıyor ama ülkemizde sendikalılaşma oranı, örgütlenme oranı maalesef diğer ülkelerin çok çok gerisinde. Bu yüzden de haklar konusunda, ücretler konusunda başka ülkelerden çok daha geri sıralarda yer alıyoruz. Arzu Çerkezoğlu diyor ki bin dokuz yüz yetmiş sekizde brüt asgari ücretin yedi buçuk katı olan kıdem tazminatı tavanının bu yıl brüt asgari ücretin iki katına gerilediğini söylüyor. İktidarın işçinin ücretine T E S adı altında kıdem tazminatına göz diktiğine dikkat çekiyor.